Bugün biraz size kendinizi daha iyi analiz edebilmeniz için Grow modelini anlatmak istiyorum. Grow modeli koçluk eğitiminde çok önemlidir. Normalde kişilerin hedeflerini bulabilmesi için, bulundukları durumdan daha iyi bir sürece akabilmeleri için Grow modeli çok önemlidir. Grow modelinin açılımı şu: hedefini belirle, gerçeklerinle yüzleş, kendine doğru soruları sor ve eylem adımlarını gerçekleştir. Şimdi biz eğer ki Grow modelini belirlendiğindeki gibi ilk önce hedefimizi belirlememiz gerekiyor. Hedef nedir? Yani o hedef bizim için hedef var mı? Ulaşmak istediğimiz nokta var mı? Sonra gerçeklerimiz, o hedefe ulaşmamızı engelleyecek veya o hedefe ulaşamamamızı engelleyecek herhangi bir durum var mı? Gerçeklerimiz nelerdir? Bu hedef ne kadar gerçekçi ve gerçek halimiz bu hedefe gitmeye uygun mu? Sonra soru sormamız gerekiyor bunu daha iyi açığa çıkarabilmek için. İşte diyelim ki bir kariyer yapacaksınız veya bir kariyer hedefiniz var. Hedefiniz belli. X bir yerde A pozisyonda olacaksınız. Gerçekleriniz işte atıyorum o pozisyona gitmek için İngilizce bilmeniz gerekiyor veya işte bir takım programlar bilmeniz gerekiyor. Gerçekleriniz bunlar. Bunları öğrenmeniz gerekiyor bu hedefe ulaşmak için. Daha sonra da sorular soruyorsunuz. Yani ben bunları şu ana kadar niye öğrenmedim? Şu anda bundan sonra öğrenebilir miyim? Ne kadar süreçte öğrenebilirim gibi sorular sorup gerçek olayın gerçek haline çıkarıyorsunuz. Gerçek fotoğrafı görüyorsunuz ve daha sonra da planlıyorsunuz. Diyorsunuz ki şu tarihte, şu saatte İngilizceye gidiyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum ve şu kadar zaman sonra da bu hedefin içinde oluyorum. Veya bir duygu bağımlılığınız var. Hedefiniz duygu bağımlılığını aşabilmek. Gerçekleriniz de değersizlik. Değersizlik olduğu için sürekli birilerine muhtaç kalıyorsunuz. Soru soruyorsunuz. Değersizlik oluşturan şey nedir? İşte annemizin sevmemesi, babamızın sevmemesi mi? Veya değersizlik kriterleriniz nelerdir? Kendinizi değerli hissetmek için neler yapmanız gerekiyor? Bu soruları sorup cevaplarını alıyorsunuz. Yani bol soru soruyorsunuz ki gerçek halinizi ortaya çıkarabilmek için. Daha sonra da planlıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben duygu bağımlılığımı şunları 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 yaparak aşmaya niyetliyorum. Hedefim bu diyorsunuz. Bunun adı Grow modeli arkadaşlar. Etkili bir yöntemdir. Çünkü birçok insan aslında bir proses oluşturamadığı için, bir plan oluşturamadığı için birçok duygunun içerisinde kalır. Birçok durumun içerisinde hareket etmeye devam eder. Bunu eğer uygularsanız, yani hedefi belirleyip gerçeklerinizle yüzleşip maksimum soru sorup ve eylem adımlarını planlayıp noktayı koyarsanız sürecinizi çok hızlı bir şekilde ilerletmiş olursunuz. Çünkü bu planda bilinçaltı ve bilinçüstü hemen harekete geçer. Yapmanız gerekenleri olması gerektiği şekle gönderir. Sevgi ve saygılarımla görüşmek dileğiyle.